Evet çocuklar. Bugün sizlerle okulumuzun son günü. Biliyorsunuz zaten. Bugün okulumuzda sadece 2 ders yapacağız. Çünkü son gün olduğu için karneleri falan alacaksınız. Yani 5 ders olduğu için 2 ders fotoğraf çekimi derken ders bitecektir zaten. Hocam 5 dersimiz yoktu ki hocam, kafayı mı yediniz siz yani? Öyle demek istedim. 4 dersimiz yok muydu? 4 dersimiz vardı ama 5.'de de beden eğitimi olduğu için 5 dersimiz oluyor yani. 4'e 5 eklersen 5. Ah hocam bunun matematiği pratik olmadığı için yani hiçbir şeyden anlamaz. Siz kusura bakmayın benim hakkımda. Sen önce kendine bak ya. Ya sen burayı, bu sırayı neden boyadın anlamıyorum. Hoca kızarsa beni suçlayacak. Ya bilmiyorum, ben boyamadım ki. Üf, kim boyadı o zaman senden başka? Ben boyamış olurum. Resim yapıyordum. Bazı boyalar kaçtı işte. Ben ne yapayım? Üf, sıranın altı temiz ama sırayı nasıl çevireceğiz? Örümcek ağlar falan vardır. Hatta şu an dersteyiz. Esma, Nazife Nisa. Lütfen önünüze döner misiniz? Konuşmayın, dersteyiz. Şu an bir şey anlatıyorum. Evet ama sırayı... Heh! Ay. Ne buldun? Şey buldum ya.
Çocuklar sessiz olun. Esma, Nazife Nisa.
Heh. Hoca çağırıyor hoca. Aa, tamam. Ya Taylan ya. Yanımda oturma. Seni bir gün öğretmene söyleyeceğim. Bu sümüğü falan akı iğrenç bir şeysin sen. Karnımı ağrıttın, iğrenç.
Beni kimse sevmiyor ya.
Sen çok garip birisin. File benziyorsun.
Sen de bir ördeğe benziyorsun.
Dalga geçme benimle. Hocaya söylerim. Evet çocuklar. Tahtayı da karalamışsınız. Şu an ödevlerinize bakacağım. Vermiştim ödevleri ya.
Hocam ben yapamadım. Köye gitmiştik. Hocam ben de uyumuştum. Uyumaya dalmışım. Yapamadım.
Ha hocam unuttum ödevi. Hocam kitabı bulamadım. Hocam sayfayı kardeşim yırttı.
Hocam annem ödevi eski ödev sandı, çöpe attı.
Çocuklar ne? Bütün ödevlerinizi nasıl yapamazsınız? Of, en önemli konular da onlarda. Öf, ne yapacağız şimdi? Bu tahtayı da kim sildiyse hakkını ödettirecek. Ben müdürler odasından kalem getirip geliyorum. Serra. Efendim hocam. Serracığım, canım benim. Ben müdürler odasına gidiyorum. Sen şu çocuklara bak. Ayağa kalkıp koşuyorlar. Koşmasınlar. Not defterin var mı? Yok hocam ama arkadaşımın var. Tamam, arkadaşından not defteri al. O zaman not defterine yaz koşanları, tahtaya yazanları, bilmem ne. Tamam mı? Tamam öğretmenim, siz merak etmeyin. Ben her şeyi yazarım. Sonra size verip okursunuz. Tamam canım, ben vakit kaybetmeden alayım geleyim kalemi. Hoca gitti. Huhu. Huhu. Tuvalete gidebilirim sonunda. Hemen tuvaletimi yapmam lazım. Çok sıkıştım. Ne yapıyorsun? Sen ne yapıyorsun böyle? Bırak beni. Dövüş var hocam, dövüş var. Serra ile dövüş yapıyorlar. Ne yapıyorsunuz siz? Durun. Teneffüs değil ki bunlar, ne yapıyor?
Ben bir gidip bakayım en iyisi. Arkadaşlar burada da bir bok kokusu var mı sizce?
Aynen, buraları bir bok kokusu geldi. Ne bok kokusu? Evet, kavga da çözüldü. Tuvaletten geliyordur. Gelin hep beraber bir tuvalete gidelim, kim var? Ay, pis bir kokular geliyor ağzıma. Bir tuvalete gitsem iyi olur. Hadi gidelim. Aa, sen de mi gidiyordun? Öf, yine mi sen? Yine mi sen? Öf. Gidelim. Pis bir kokular ne bunlar ya? Tık tık tık, dolu mu? Ters yapıyormuşum. Dolu. Dur bir dakika. Şu şeyin sesi değil mi? Esma'nın sesi değil mi bu? Ama Esma pislik değil ki. Ama pislikmiş. Değil o pislik. Sen pisliksin. Benim arkadaşım öyle bir şey diyemez.
Çocuklar neredesiniz? Çocuklar! Öğretmen geldi. Canım benim şeyler var mı? Yani kim ayağa kalktı, not defteri yazdım mı? Hocam kimse ayağa kalkmadı, merak etmeyin. Neden oradasınız? Bir şey. Dışarıda benim annemle babam adak getirmiş de. <laughs> Ona bak. Adak mı? Nerede? Hocam nerede olacak? Dışarıda. Çocuğum sen benimle dalga mı geçiyorsun? Adak madak kokusu yok burada. Olurdu. Ay, evet hocam. Gelmez çünkü kapı kapalı.
Hocam evet kapı kapalı.
Hiç de bile kapı kapalı değil.
Aynen.
Arkadaşımız bir de bir tuvaletten çıkamadı. Sansür.
Yanlış sıraya oturdum, pardon. Çekil.
Sonunda bir sıçmam bitti be. Iy, tipim de çok çirkin. Serra'nın sınıfa girerken Serra, ay Serra, Esma diyorum. Esma. Esma ne yapıyorsun? Esma delirdin mi?
Evet, dersimizi buraya yazıyoruz. Kalem açalım.
Evet, dersimiz burada yazıyor. Türkçe zaten. Türkçe. Şuradan. Evet, 10 kara 10. Evet çocuklar. Kalem yazmıyor çocuklar. Maşallah kalemi de tüketmişsiniz. Maşallah. Öf, bugün ders yok çocuklar. Kalemi tüketmişsiniz. Bu kalem de zaten fatura ödemez de çok mu? İyi ki kalemi bitirmişim. Yani farkında değilim bitirdiğimin ama iyi ki bitirmişim. Derste olmaz bugün. Adak da var. Sen adak getirdin mi? Ya hoca yalan söylemek zorunda kaldım. Şimdi bana görev vermişti. Ben görevi unuttuğum için herkes gitti kokuya. İşte ben de kokuya söylesem şimdi ne diyeceğini işte korktum. O yüzden yalan söyledim. Adak madak yok ama kapı kapalı falan dedik işte. Şu an adak madak yok ama şimdi hoca bir adağa bakarsa adak nerede derse işte kötü bir başımıza bela açabilirler. Tamam ben bir formül bulurum. İnşallah inşallah. Neyse hoca duyar. Tam ön sıradayız bir de. Sessiz ol. Tamam. Evet çocuklar. Şimdi karnelerinizi alıp geliyorum. Serra, bu sefer sana vermiyorum. Esma, sana veriyorum. Yupi! Yakında sınıf başkanı bile olurum. Nerede olacağım be? Bu tiple olunmaz. Sana ne be? Senin tipini bilmiyorum sanki. Bana ne? Senin tipin çok çirkin. Sana ne? Çöp. Karneleri dağıttıktan sonra. Evet çocuklar, hayırlı işler. He, işler demişim. Evet çocuklar, son kez fotoğraf çekileceğiz hatıra olarak. Karneleri dağıttığımıza göre karnelerle bir fotoğraf çekilelim. Evet, gelin bakalım buraya dizilin, fotoğraf çekileceğiz. Tamam. Ben hep öğretmenimin yanına oturuyorum. Yetiştim.
Durun, beni unutmayın. Çıkır. Son. Oyuncak Diyarı kanalına izlediğiniz için teşekkürler. Abone olmayı ve kanalımı beğenmeyi unutmayın. Hepinize selamlar. Görüşürüz. Dını dını. Dını dını. Dını dını.